Fenerbahçe'yi kutluyorum. Bugün hak ettikleri bir galibiyet aldılar. Hafta boyunca Fenerbahçe'nin geçmiş oynadığı maçlardaki etkinliğine göre bir bilhassa bizim yarı sahamızda bir defansif diziliş üzerinde durduk ki ilk golde bir derinlik hatasından yediğimiz gol anına kadar bu oldukça işlerdi. Geçtiğimiz maçlarda etkin olan oyuncuları kapatmaktı hedefimiz. Bu kez golü yedikten sonra 30. dakikaya kadar zaten Fenerbahçe öne geçtiğinde biraz daha tutuk ve ortada bir oyun. Ama 30'da 45 arasında biraz daha rakip yarı alana geçmeye başladık. Biraz daha top orada bizde kalmaya başladı ve orada net gol pozisyonu olmasa da gol üretebilecek çoğunlukla atak yapmaya çalıştık. Ta ki maçın ilk yarısının bitmesine 10 saniye kala penaltıdan 2-0 geri düştüğümüz pozisyona kadar ki orada da yine atak yapma çabamız bir top kaybına, sonra eksik yakalanmaya neden oldu. Ve maçın hakemi de çok basit penaltı olmayan bir pozisyonda bir penaltı verdi. Maçın ikinci yarısında bu kez planımızı biraz daha değiştirmek durumunda kaldık. Çünkü Fenerbahçe'nin bu skoru biraz daha korumaya yönelik bir oyun oynayacağını öngördük. Ki biz de biraz daha rakip yarı alana gidelim, bir gol bulup oyunu ortak olalım istedik. Yine gol pozisyonu üretmesek de o ilk yarıdakinden daha fazla rakip yarı alana girmeye çalıştık. Fenerbahçe oyunun her iki yönünü de sonuna kadar doğru oynadı ki 80'den sonra farkı arttırabilirlerdi. Bugün 2'den fazla gol atıp bugün farklı galip gelebilirdi. Oyuncularımı kutluyorum. Son ana kadar mücadele ettiler ve bir tane gol atmanın çabasını gösterdiler. Hem top rakibe geçtiğinde çok birlikte etkili oynayabilen bir takımı savunmak hem de gol atma çabası benim için bugün kazanımdı. Bu maça kadar geçmiş 3 maçta milli maç arasının ikinci periyotunda 7 puan toplamıştı takımım. Şimdi bir milli maç arası daha var. İki tane önemli oyuncum geri dönecek ve tam takım olacağız. Biz bu puan ortalamalarının üzerine çıkmak istiyoruz. Yine gelişmeye devam etmek istiyoruz. Yine kazanacak tutumu sergilemek istiyoruz. Bunun için çaba harcayacağız. Şimdi dinlenip 3 gün sonra diğer 4 maçlık periyoda hazırlanacağız.
Sorusu olan?
Teşekkürler.
Teşekkürler.
Görüşürüz.
Herkese iyi akşamlar.
İsmail, şöyle biraz da arkaya geleceğim.
Öncelikle galibiyeti aldığımız için mutluyuz. Yoğun takvimde kazasız atlattığımız için de daha da mutluyuz. Hocamızın her röportajında söylediği gibi galibiyet serilerini artık saymaya bıraktık. Ama galibiyet alışkanlığı almak da çok değerli. Bir bütün olarak çok iyi şekilde devam ediyoruz tüm takım olarak. Artık bu maçı unutup milli takıma odaklanma gerekiyor. Orada da umarım milli takımımızı, ülkemizi, milli takımımızla birlikte tüm takım arkadaşlarım ve ben ülkemizi gururlandıracak bir sonuçlar alırız. Avrupa Şampiyonası bizim için çok değerli. Oraya hazırlanıyoruz. Yeni bir hocamız geldi. Yeni gelen arkadaşlarımız oldu. İki taraf için de hayırlısı olur umarım. Bakalım inşallah iyi olacak her şey bizim için.
İsmail, milli takım demişken rakibin kalecisi de Livakovic, takım arkadaşın.
Evet, evet.
Bugün beraber sahada mücadele ettiniz. Konuştunuz mu maçla ilgili?
Tabii ki de önceden konuştuk. Onlar da iyi hazırlanacaklarmış. <laughs> Kendileri öyle dedi. Ama tabii biz de iyi bir takımız. Çok değerli oyuncular ve çok değerli bir ekibimiz var. Yeni geldiler. Onlar da heyecanlı. İnşallah onlarla iyi bir süreç olur bizim için. Livakovic'le hep konuşuyoruz. Maç içinde de konuşacağız diye düşünüyorum. Onlar dedim kazanan taraf biz olacağız ama bakalım yani şakalaştık bunu aramızda. Umarım kazanan taraf biz oluruz deplasmanda.
İsmail, ligde özellikle Fred ve Szymański ile hep beraber oynuyorsunuz. Orta sahada da iyi bir uyum sağladınız. Neler söylemek istersin bu uyum hakkında?
Ya sadece ikisiyle değil, tüm takım arkadaşlarım gerçekten elinden gelen bütün çabayı sarf ediyor sahada. Onlarla oynadığım için tabii ki mutluyum. Onlardan bir şeyler öğreniyorum. Sadece onlardan değil, diğer tüm takım arkadaşlarımla hep konuşuyoruz. Saha içinde nasıl daha iyi olabiliriz diye. Sonuçlar iyi olunca oyun da iyi oluyor. Biz de çok mutluyuz. Umarım böyle devam ederiz.
İsmail, geçen yılın başında başlayan bir ön libero macerası, şu anda milli takımın ön liberosu oldun. Fenerbahçe'nin vazgeçilmezi oldun. Gerçekten çok güzel bir maraton. Kendi gelişimini nasıl değerlendirirsin? Bazen oyuncularla birebir konuşmalarını görüyoruz saha içinde. Tecrübeli oyuncularla da oynuyorsun. Kendi o pozisyondaki gelişimini nasıl değerlendirirsin?
Ya her geçen gün kendi pozisyonumla ilgili araştırmalar yapıyorum zaten. Saha içinde de bir şeyler öğrenmeye çalışıyorum. Oynadığım oyuncularda mı, izlediğim oyuncularda. Bazen saha içinde iyi olmuyor. İyi oynadığım olmuyor. Kötü oynuyorum ama hiçbir zaman kötü mücadele etmemeye çalışıyorum. Dediğim gibi yani bir şeyler öğrenmeye çalışıyorum ve bir şeyler daha iyi yapmaya çalışıyorum. Her şey benim için çok güzel gidiyor. Hayaller içindeyim aslında. Geçen 2 sene öncesine kadar birinci ligde mücadele ederken bugün hayalini kurduğum formayla sahada mücadele ediyorum ve milli takım tabii ki de. Milli takımda da çok değerli bir konuma geldik artık. Ben ve diğer takım arkadaşlarımla. Mutluyum, umarım yani bu performansım devam ederim. Tabii ama yani kötü günler de olacak. Kötü günlerde de artık birlikte olmamız gerekiyor. Artık bu Türk oyuncularına özellikle yani 3 Türk kuralı bizi gerçekten çok yoruyor aslında. Özellikle bütün bizim medya, yani sizler sağ olun, teşekkür ederiz ama herkes 3 Türk'ün gözünde. Hata yapıldığı zaman hep Türklerin üzerine kalıyor nedense. Ama biz Türkler olarak ve yabancılar olarak sahada her zaman elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz. Bazen oluyor, bazen olmuyor ama hiçbir zaman mücadeleden kaçmıyoruz.
İsmail, az önce sen de değindin. Milli takımda da yeni bir süreç başladı. Montella takımın başına geldi ve bugün de mücadeleyi kenardan izledi. Montella ile bir görüşmen oldu mu? Milli takımdaki Montella'nın oyun planı nasıl olacak sence?
Ya kendisiyle bir görüşmem olmadı. Milli takıma gidince görüşeceğim diye düşünüyorum aslında. Kendisini zaten Adana Demirspor'dan tanıyoruz. Yani ülkemizi biliyor. Yani ülke futbolunu biliyor. Ülke futbolun, ülke insanın ne istediğini biliyor. En önemlisi o. Gidince umarım hem onlar hem biz iyi bir birliktelikle önümüzdeki maçlarda iyi sonuçlar alırız diye düşünüyorum.
İsmail, Spartak Trnava maçında ilk 11 çıkan kadrodan bugün sadece 2 kişi ilk 11'deydi. Bu tarz böyle dönüşümler özellikle oyuncu olarak sizi rahatlatıyor mu?
Aslında oynayan oynamayan herkes sahanın içinde mücadelesini veriyor. Sadece oynayan değil, dışarıda bekleyen de her zaman hazır olmak durumunda. Çünkü çok değerli bir ekip ve forma aslanın ağzına dedikleri şey tabiri caizse bu. Yani herkes hazır. Herkes Samandıra'da son nefesine kadar çalışıyor. Çünkü bu sene çok değerli. Herkes yani çok istekli bu şampiyonluk hakkında. Saha içinde de bunu görüyorsunuz. Oynayan oynamayan herkes sahada mücadele etmeye çalışıyor.
Çok teşekkürler İsmail. İyi akşamlar diliyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Tebrik ediyoruz.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.